Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Mini Metro oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlayalım. Böyle arkadaşlar şehrimiz. Ben şöyle önceden kurmuştum arkadaşlar. İsterseniz size yaptığım yapıları göstereyim. Şöyle hemen göstereyim size hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar yapı yaptım arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şurada şöyle arkadaşlar bir tane binamız var. Böyle gör. Buraya da binalarımızı koydum. Şöyle şunu koymayı unutmuşum. Şuraya hemen bir yere koyayım. Evet arkadaşlar, şöyle çevireyim şunu. Evet arkadaşlar, yapımızı yani binamızı çevirdik. Arkadaşlar bu binayı mes- mesela bu binayı alınca bayağı kişi geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehirde böyle ne helikopteri bu? Hastane helikopteri. Hastane helikopteri. Bu ne helikopteri? Bu galiba T V helikopteri olabilir. Burası da arkadaşlar deniz böyle. Şöyle arkadaşlar yol alalım.
Böyle bir yol yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehirde ambulans tam olarak gösteremedim ama arkadaşlar şöyle arkadaşlar binamızı arkadaşlar koyalım. Şu bina olunca arkadaşlar bayağı bir mesela insan geliyor şehrimize arkadaşlar. Ama arkadaşlar hep böyle bina bina koyarsanız arkadaşlar olmaz yani. Böyle bir yerlere mağazalar, bir yerlere evler, öyle öyle benim gibi böyle ayırabilirsiniz. Şu arkadaşlar burada ambulans var. Burada polis var. Arkadaşlar hemen ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videoyu gene açtım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen evlere giriyoruz. Bu sefer arkadaşlar şu bu binalardan koyalım. Şöyle arkadaşlar silelim. Şöyle arkadaşlar hemen bakıyorum.
Şöyle bakalım buraya itfaiye gelecek mi? Hmm, bakalım arkadaşlar şöyle. Şöyle bakalım trenle ilgili bir şey var mı? Burada varmış arkadaşlar ama bayağı kişi istiyor. O zaman arkadaşlar oyunun arkadaşlar püf noktası arkadaşlar ev dizmek. Ha, bir sürü ev yaparsanız, ne kadar ev yaparsanız o kadar çok insan gelir ve o kadar çok eşya alırsınız arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar evleri de planlı dizmelisiniz. Yani evlerini mesela sallayayım şuraya plansız plansız dizerseniz, ay, ay, mesela evleri şöyle plansız plansız dizerseniz arkadaşlar ne olur söyleyeyim arkadaşlar. Her böyle plansız plansız dizerseniz arkadaşlar şehir böyle karışır. Böyle mağazaları koyacak, şöyle mağazaları koyacak yeriniz kalmaz. O yüzden evleri de planlı koymaya çalışıyorum. Şöyle bir arkadaşlar sokak yaptım. Şunu arkadaşlar bir satalım. Şuraya arkadaşlar bir yolumuzu koyduk mu yolla yolumuz bağlandı gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar evimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar kar yağıyor. Üstten de helikopterler geçiyor. İşte böyle arkadaşlar ara sokak açtık ya arkadaşlar. Böyle ara sokak açtığımız için arkadaşlar evlerimizi buraya kolaylıkla rahat bir şekilde böyle bu evi de buraya döndürdük.
Şu, şu oyun parkını satalım. Yani çok gerektiğini düşünmüyorum. Bunlar gerekebilir. Şöyle arkadaşlar burada alışveriş merkezini. Şöyle arkadaşlar bazı yerlere sokak yapalım. Ve sokaklar çünkü işe yarıyor. Şöyle arkadaşlar sokak yapalım. Ya da arkadaşlar satmayalım. Çünkü şöyle koyalım. Yani satmamıza hiç gerek yok. Şunu arkadaşlar şuraya koyalım. İşte satayım. Şunu da bir satayım arkadaşlar. Bir şey düzelteyim hemen. Şöyle, şöyle hemen toparladım. Taşla. Şöyle arkadaşlar bir daha koyacağım. Evet koyduk. Eğer arkadaşlar böyle, böyle bir çizgi çıkmazsa arkadaşlar arabalar buraya park edemiyor diye öyle bir şey yaptım. Yaptım işte. Hemen arkadaşlar buraya da arkadaşlar evlerimizi gördüğünüz gibi dizaynlıyoruz. Böyle bir sokak yaptık arkadaşlar. Ve şu evi satalım, gerek yok. Resmen arkadaşlar ev her yer ev oldu. Yani mağazalara yer kalmadı gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar gelişmek istiyorsanız arkadaşlar bayağı çok ev koymalısınız. Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.